Migren sıradan bir baş ağrısı değildir. Çoğu insan migreni hayatını durduran şiddetli bir ağrı olarak tanımlar. Genellikle başın bir tarafında yoğunlaşır ve zonklayıcı bir his yaratır. Migren atağı sırasında sadece ağrı olmaz. Işığa, sese ve hatta kokuya karşı aşırı hassasiyet gelişebilir. Mide bulantısı ve kusma da bu sürece eşlik eder. Peki migren neden ortaya çıkar? Kesin nedeni hala tam olarak bilinmiyor ama genetik yatkınlık ve beyin kimyasındaki değişiklikler büyük rol oynuyor. Stres, düzensiz uyku, bazı yiyecekler veya hormonal değişimler de atağı tetikleyebilir. Bir migren atağı genellikle 4 saatten uzun sürer, bazen günlerce devam edebilir. Bu yüzden sadece ağrı kesiciyle geçiştirilemeyecek kadar ciddi bir durumdur. Tedavide amaç atakları hafifletmek ve tekrarını önlemektir. Bunun için hem ilaçlar hem de yaşam tarzı değişiklikleri kullanılır. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve stres yönetimi en önemli koruyucu adımlardır. Migreni tanımak, onunla yaşamayı kolaylaştırır. Çünkü migreni bilmek aslında hayatı geri kazanmaktır.